Müzik hissetmektir. Her ritmin bir ayrı bir dansı vardır. Ben önce müzikleri hissediyorum. Hissettikten sonra hani mesela atom bombasını atarsın ya, pimini çekersin havadan düşer. Onun gibi müziği hissediyorum. Daha sonradan enerjik bir halde bütün şey yanma olur ya atom bombasının içinde patlama sırasında. Bütün yanma oluyor vücuduma ve dansın ritmine göre hareket ediyorum. Böyle ilginç bir şey oluyor işte ve akşam kendimi gösterdim. Gerçekten övünmek gibi olmasın ama dansta iddialı olduğumu düşünüyorum.
We got the matter, but what you thinking is alright, yeah. Love, we never live in the love, but you must got life. Do you be love and be loved? Do you be loved and be loved?